Bir inceleme videosunda daha beraberiz. Hatırlarsanız arkadaşlar size şu 125 CRD4'ü tanıtmıştım. Bakın bunda farkları ne? Şimdi tek farkı var zaten. Bakın CRD 125 yazıyor 4. Bakın bunda ne yazıyor? PowerShuttle. Size PowerShuttle'lısını da tanıtmak istedim. Zaten tek farkları aralarında PowerShuttle. Bir de bunda birkaç opsiyon daha var. Onları da söyleyeceğim. Yani şöyle hemen başlayalım. Ön tarafta yine arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 300 kilo ağırlığımız var. Bakın takım çantamız burada. LED'lerimiz burada. Mercekli farlarımız burada. Akümüz önde. Kaportamız Erkunt'umuzun güzel bildiğiniz kırmızı kaportası. Söylemeyi unuttum. Şimdi bildiğim kadarıyla normal 110'luklarda CRD olmayan, yani şu yandaki 110'luk beyaz tekerlilerde Perkins motor var. Bu kırmızı jantlı olanlar Deutz motor arkadaşlar. Bunlar Deutz Fahr motorları var bunlarda. Yine çamurluklarımız döner başlık. Jantlarımızı zaten lastik boyutlarımızı söylemiştik. 24 jant 18 4. Yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Yok, 13 6 24, çok pardon. Bu şekilde dediğim gibi PowerShuttle olması, tek farkı PowerShuttle olması. Şöyle yine yakıt tankımızı gösterelim. 110 litre yakıt tankı, 10 litre ek AdBlue'su var. AdBlue'su öbür tarafta. Arkalarımız 18 4 34. Şöyle yan tarafında göstereyim. AdBlue tankı öbür tarafta, sağ tarafta dediğim gibi. Yine CRD'lerde olan, normal 110'luklarda olmayan 2 adet hava tankı. Sebebini söylediğim gibi bakın bunlar kabin körüklerinde kauçuklar yok. Normal kabin körüğü var. Bildiğiniz normal körükler var. Bakın hava tankları da yanda. 110 videosunda normal 110 lükslerde bu sağ tarafta tank yoktu. Oralar boştu hatırlıyorsanız. Çünkü onun hava tankı ön tarafta sağdaydı. Bunda arka tarafta ikişer tane. Yine bakın pistonlarımız burada. Bu şekilde dediğim gibi 5000 kilo kaldırıyor. Bu hidrolik orta kol bu arada opsiyon değil. Orijinal firma çıkışlı. Yine bakın sağ kolda da hidroliğimiz var. Pehlivan çekimiz var. Normal çekimiz var. 8 adet hidrolik çıkışımız var. 4'ü burada. 4'ü burada. Yine şurada bir hidrolik çıkışımız bir tane daha var. Şurada ABS bağlantı yeri. Şurada römork bağlantı yeri. Yine şuralarda römorku bağlayabileceğiniz elektrik yerleri bu şekilde. Yani şu malzemelerin normal bir plastik malzeme olduğunu olmadığını söylemiştim. Zaten şöyle göstereyim. Kalın da bir malzeme. Hafif de böyle yumuşakımsı bir dokusu da var. Şurada hidrolik kuyruk miline başlattığınız, şurada durdurduğunuz çamurluk üzerinde butonlar var.
Şöyle geçeyim. Bakın şurada hidrolik kollarını yukarı aşağı yaptığınız. Şurada yine kuyruk milini durdurduğumuz buton da mevcut. Şimdi bunu çekmemin bir sebebi şu arkadaşlar. Bunlarda PowerShuttle var. Erkunt'larda ilk Power Shuttle'lı modellerden bir tanesi. O yüzden çekmek istedim. Diğer normal Erkunt'larda PowerShuttle yok. Normal shuttle var. Bunlar da var. Bu arada traktörün ağırlığını sizlere söyleyeyim. Ek ağırlıklar olmadan arkadaşlar, ilave ağırlıklar, yani o öndeki traktörün önündeki jantlardaki ağırlıklar olmadan 4400 kilo şeklinde. Şimdi bunlar da Erkunt'larda size bir de opsiyonları sayayım. Şimdi arkadaşlar bu traktörlerde ne gibi opsiyonlar var? Onu da söyleyeyim. Ön PTO, yani ön taraf, ön PTO, ön hidrolik kaldırması bunlarda opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Isıtmalı ve hava destekli sürücü koltuğu opsiyon. Şu an bu tanıttığım traktörde ısıtmalı koltuk var. Bakın koltuğu şöyle göstereyim sizlere. Bakın bunda ısıtmalı koltuk var. Opsiyon. Bu arada bu traktörün aynaları da ısıtmalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynası ve koltukları ısıtmalı. Bir de hidrolik römork fren valfi de opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu traktörde ısıtmalı hava destekli sürücü koltuğu, elektrikli ve ısıtmalı dikiz aynaları opsiyon olarak mevcut. Şöyle kapımızı da kapatayım. Sizlere yine ufaktan tanıtmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar normal, bakın hatırlıyor musunuz? 125 CRD'de, yani şu çektiğim traktörde burada bir kol vardı. İleri geri yaptığımız kol vardı. Artık bu yok. Bunun yerine ne var? Burada shuttle'ımız var. Hatırlarsanız burada shuttle'ımız var. Şöyle bakın shuttle'ı da şöyle göstereyim sizlere. Shuttle'ın yumuşaklığını görüyor musunuz? Bakın şöyle yapayım. Yani shuttle'ın yumuşaklığı böyle arkadaşlar. Yumuşak. Yine aynı full dijital ekranımız burada mevcut. Bakın bu kol normal power shuttle olmayan CRD'lerde şu taraftaydı. Buraya shuttle geldi. Bu bu tarafa alındı. Yine şöyle göstereyim. Üzerinde kornamız, butonlarımız burada. Sinyalimiz burada. Şöyle göstereyim. Hissiyatını, sesini de duyun. Siz karar verin. Böyle bir yine önde gösterdiğimiz arkadaşlar o led butonu, o şerit halinde olan ledler var ya, bu tuş o şerit halindeki ledleri yakıyor. Burada işte sileceklerimiz, arka sileceğimiz, ön sileceğimiz, onların çalıştırma butonları arkadaşlar. Şöyle bastığınızda çalışıyor, kapatıyor, açıyor. Bu şekilde bakın yine 120 volt çıkışımız, çakmaklık girişimiz burada mevcut. Yani ben shuttle'ı çok beğendim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, hatta bir daha sizlere göstereyim. Bakın.
Hatta şöyle yapayım, sesini de duyun. Çok yumuşak, çok güzel bir shuttle yapmışlar bu arada. Onu da söyleyeyim. İç aksam olarak yine arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın geri görüş kameramız bu traktörlerde var. Önlerde 4 adet havalandırma çıkışımız. Burada dijital klimamız mevcut. Tavan lambalarımız 2 adet. Şöyle tavan dokusunda sizlere şöyle sesi geliyor mu? Güzel bir tavan dokusu da var. Teybimiz burada. 2 adet hoparlörümüz sağlı sollu burada. Hava tanklarının basınçları burada. Söylediğim gibi yine şuradaki kolumuz yok. Neden? Power Shuttle'dan dolayı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Power Shuttle'dan. PowerShuttle çok sevdim. Oynayasım geliyor onunla. Yine vitesimiz burada var. Hilo tuşumuz burada var. Hilo'nun ne olduğunu bir önceki videolarımızda söylemiştik. Şöyle vites geçişlerini de size göstereyim. Arkadaşlar şöyle 3, şöyle de 4. Bakın şöyle 1. Aa, bu da çok yumuşak. Çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Şöyle üçüncümüz. Şöyle de dördümüz. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Çok beğendim. Baksanıza. Şöyle geçiyor. Böyle boşaltıyorsunuz. Shuttle'ımız çok güzel. Shuttle'ı çok beğendim. Yumuşaklığı, o geçiş hissiyatı, kalitesi çok güzel. Çok sevdim. Bakın şöyle geçirebiliyorsunuz. Viteslerini yine çok beğendim. Şimdi şöyle boşta bakın şöyle de birinci viteste. O size söylediğim o buradaki ayak sürtme mevzu. Şimdi çoğu traktörde var. Bunda bu şekilde ayağınıza denk gelmiyor. Şöyle yapayım. 2'ye atayım. Tam ayağınızın yanına paralel şekilde gidiyor. Şöyle 3'e atayım. Şöyle 4'e atayım. Bakın 3. Şöyle 2. Yani şuradan gaza bastığınız zaman bazı markalarda bu kol sizin bacağınıza sürtüyor. Yani bacağınızı şöyle yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bakın bunda normal sürüş pozisyonunda şu şekilde ayağınıza denk gelmiyor. Boşa attık. Şunları göstermiştik. Bunlar yine arkadaki çıkışlarımızın kontrol ettiğimiz kollar arkadaşlar. Burada işte diferansiyel kilidimiz, 4x4'ümüz, butonlarımız burada. El gazımız yine CRD'lerde alışık olduğumuz o el gazımız yine burada arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz işte ön arka çalışma lambaları, işte silecekler vesaire hepsi burada. Tavan lambamız, dörtlümüz burada. Yaktığınız zaman da böyle bir sembol üzerinden de gözüküyor. Yine hidrolik kollarımız burada. Bakın hidrolik bu stop tuşu bastığınız zaman Kolun seviyede kalmasını sağlıyor. Burada yine hızlı indirip kaldırma hassasiyetlerini ayarladığımız, hassasiyet derecesini ayarladığımız butonlarımız burada. Güzel yapılmış. Şurada kuyruk miline hareket verdiğimiz yine 430, 540, 540 ekonomi yani 750 ve 1000 kuyruk mili bunlar da bulunuyor. Kuyruk milini şuradan durduruyorsunuz. Şurada imdatımız var. Bakın P, N, D yazıyor üzerinde. Görüyor musunuz? Bakın sesinde duymuş olduğunuz kompresörümüz mevcut. Bu şekilde el frenimiz yine sol tarafta, hostes koltuğumuz yine bu aradan açılıyor. Bakın içinde parçaları da var. Bunlar sizlere satın alındığınızda hep verilecek. Römork bağlama parçaları vesaire. Şurada görmüş olduğunuz yol tarla pozisyonu. Şurada görmüş olduklarınız kuyruk millerini bu şekilde ayırmışlar. Kuyruk millerini hareket buralardan verebiliyorsunuz. Ben şimdi şöyle normal CRD'lerde kuyruk mili yine burada. Şimdi vites buradan kalkmış. Bu kuyruk millerini en azından bir düğme vasıtasıyla şuraya alabilirlerdi bence. Ama dediğim gibi shuttle olayı çok hoşuma gitti. Debriyajı yine arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın aradan aşırı yumuşak. Hatta debriyajı küçücük çünkü debriyaj kullanmıyorsun. Niye? Artık PowerShuttle. Bir kere traktörü çalıştırırken debriyaja basıyorsunuz. Bir daha basmanıza gerek yok. Normal 110'ların 125 CRD 4'lerin debriyajı biraz daha büyük. Niye? Çünkü insan onu sürekli kullanacaksın orada. Ama artık Power Shuttle'da debriyajımız bakın küçücük. Çünkü bir kere çalıştırırken basacaksın. Bir inip binerken basacaksın. Onun haricinde gördüğün gibi bu shuttle'ı kullanacaksın. Shuttle çok güzelmiş. Vites geçişlerinde dediğim gibi çok beğendim. Çok beğendim. Çok güzel bir vitesleri var. Su vitesleri de bu arada 16 ileri 16 geri arkadaşlar. Şöyle kataloğunu da bana vermişlerdi. Tekrar bir kontrol edeyim. Aynen 16 ileri 16 geri. O çektiğimiz mekanikti. Bu çektiğimiz elektro. Yani power shuttle'ımız var. Bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, bizlere abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.